Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet dostlar, kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz gibi çekiliş videosuyla karşınızdayız dostlar. Sağ olsun Ay Yıldız Üretim YouTube kanalı teklifimi geri çevirmedi ve e, kanalımızın gelişmesinde kendisi de pay sahibi olmaya karar verdi sağ olsun. E, bizi kırmadı. Güzel bir çekiliş videosu yapacağız dostlar. E, bir kişiye değil, iki kişiye değil, tam üç kişiye e, hediyemizi vereceğiz. Bununla ilgili detaylara da değineceğim. Ama bunun öncesinde e, yineliyorum. Ay Yıldız Üretim Tuğçe kardeşime bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. E, yani bu tür yardımlar, bu tür yaklaşımlar ne mutlu, çok güzel hareketler dostlar. Ee, böyle e, birbirimizin sevincine, birbirimizin e, yaptığı işlere ortak olup e, beraber yol yürümek bence bu hayattaki en güzel gururlardan ve duygulardan e, bir tanesidir. O yüzden Ay Yıldız Üretim YouTube kanalına sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum dostlar. Şimdi gelelim içeriğimize dostlar. Ben kısa kısa altta göstereceğim. Şöyle kuşlarımızı da yakından inceleyelim. Dostlarım öncelikle e, bir kişiye dostlar şu anda satmış olduğum daldarıdan vereceğim. Allah'ın izniyle aşağıda görüyorsunuzdur. Almak isteyen olursa da Instagram'dan ulaşabilir. Bir kişiye dostlar yine satmış olduğum Mama Life'ın mamasından vereceğiz dostlarım. Hangisini isterse onu vereceğim. İster e, ballı, ister meyveli, isterse de kurtlu maması. Hangisini isterse ondan göndereceğiz dostumuza, kazanan dostumuza. Ve bir kişiye de dostlarım Berelvit B on iki e, vitamininden vereceğiz dostlarım. Onu da satıyorum açıkçası. Çünkü artık bu işe tamamen yöneldim. Kendi imkanlarım doğrultusunda kendi ürünlerimden sponsor oldum. Ve Ay Yıldız Üretim kanalıyla birlikte e, bu çekilişi yapmaya karar verdik dostlarım. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken bazı hususlar var. Yineliyorum. Yine Instagram'dan olacak. Çünkü e, kullandığımız çekiliş programları Instagram özellikle. Bu yüzden YouTube'dan çekiliş yapmamı isteyen dostlarımdan ricam bir tane hesap açın. Bu çekilişlere katılabilmek için o hesap kenarda dursun. Sadece çekiliş amaçlı kullanın. Diğer türlü kullanmayacaksanız da kullanmayın dostlar. Ee, şimdi gelelim detaylara.
Dostlarım öncelikle videonun yorumlarını kapatacağız. Neden? Çünkü karışıklık olmasın diye. Videoya yorum yapamayacaksınız. Çünkü e, hani buraya katıldım oraya katıldım yazmamak için. Instagram adresinden Ay Yıldız Üretim hesabını takip edeceksiniz dostlarım. Orada paylaşılan gönderinin altına üç tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. En az üç tane arkadaşınızı, e, hangi ilden katılıyorsanız onu yazacaksınız. Bir de Evde Muhabbet Instagram hesabını, Evde Muhabbet Kuşu, Samsun'un S'siyle Evde Muhabbet Kuşu hesabını Instagram'dan takip edip orada da benim paylaşmış olduğum aynı eş, yani eşdeğer gönderinin altına da üç kişinin ismini etiketleyip hangi ilden katılıyorsanız onu yazacaksınız dostlar. Katıldığımda yazabilirsiniz yanına. Zaten mecburi şartımız üç tane arkadaş etiketlemek dostlar. Bunu yaptığınız e, zaman zaten e, otomatikmen katılmış oluyorsunuz. Çekilişimiz yaklaşık bir dört gün beş gün sürecek. Ayın on üçünde, on üçünde ayın e, çekilişimiz bitecektir. Ayın on dördü akşamında da beraber Ay Yıldız üretimiyle beraber ortaklaşa yapacağımız Instagram üzerinden e, bir canlı yayın olacak. E, onunla ilgili yine detayları e, paylaşırız dostlarım. Oradan açıklayacağız Allah'ın izniyle. üç dostumuza bir kilogram e, kızıl daldarı, e, bir kilogram Mama Life'ın maması ve e, bir de Berovit B on iki vitamin vereceğiz dostlarım. E, katılmak istiyorsanız Instagram'dan Evde Muhabbet Kuşu hesabını takip edin ve Ay Yıldız Üretim hesabını takip edin. Şunu da unutmayalım dostlar. Her iki kanala da abone olmak ve videoyu da beğenmek zorunluluğu var dostlarım. Onu da e, belirtelim. E, umarım ihtiyacı olan e, bir kardeşimize gider. E, yine sağ olsun Ay Yıldız Üretim YouTube kanalının da e, buradan eğer ki yeni gelen takipçiler varsa hepsine hepsine ayrı ayrı selamlar ve hürmetlerimi sunuyorum. E, birbirimizden haberimiz bugüne kadar belki olmadı ama bundan sonra olacaktır dostlar. Bu arada dostlarım videomuzu veya e, Instagram'daki gönderimizi sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşmanız gerekiyor.
Yeni gelen dostlarımız olduysa eğer, Ay Yıldız Üretim YouTube kanalımdan yeni gelen dostlarımız olduysa gösterelim. Şimdi dostlar hem göstereceğiz hem de birkaç konuya değineceğiz. Şu anda damızlık satışı yapmıyorum. Yavru satışım var. Elimde de şu anda sadece üç dört tane yavru kaldı dostlar. Özellikle show jumbo muhabbet kuşu besliyorum. Show jumbo muhabbet kuşu besliyorum ama show jumbo muhabbet kuşlarının da kendi içinde bir kategorisi var. Üst vasıf, orta vasıf ve alt vasıf. E, piyasa şovu ve e, üst vasıf benim ultra şov dediğim kuşlar var dostlar. E, bu yüzden eğer ki e, yavru sahiplenmek istiyorsanız dostlarım, e, büyük ihtimalle Mart ayının ortasından itibaren satışlarım başlayacak. Bununla ilgili de zaten e, ara ara videolar çekiyorum. İsteyen olursa oradan belirtiyorum dostlarım. Instagram hesabından satılık olan kuşlarımı da paylaşıyorum. Takip edin. E, takip ettiğiniz takdirde zaten e, almış ve görmüş olursunuz dostlarım. Şimdi e, bir de salma tarafına geçelim. Salma tarafında da dostlar bir tane hazır erkeğim var, biliyorsunuz pastel erkek. Onu biraz dinlendiriyorum. Bir tane yakışıklı mı yakışıklı bir lutino erkeğim var burada. Bakın üç aylık. E, o da şu anda gelişim e, aşamasında. Yine bir üç aylık sarı yüz e, leylak bir Teksas'ımız var dostlar. Maşallah o da çok tatlı. Bir de e, kendi yavrumuz olan bir Teksas e, Silver erkeğimiz var burada da dostlarım. Japones'te besliyoruz. Japones'te de bir tane böyle parçalı bir erkeğimiz ve parçalı bir dişisi var. Yumurtadalar. Ve bu yeşil kuşumuz da ino taşıyıcı dostlar. Lutino bir dişisi var. Şu anda onlar da yumurtada yatıyor. Eğer ki böyle bu renk kuşlarda basıp yükseltmek istiyorsanız da mutlaka taşıyıcı erkeklerle çalışmanızda fayda var dostlarım. Burada yeni gelen bir Çekoslovak takımım var parçalı ve burada da İngiliz takımımız var yavrulu yumurtalı dostlar. Ee, videomuzun sonuna yaklaşmışken şunu da hemen gösterelim dostlarım. Burada bir tane görüyorsunuz opal gri bir dişi var maşallah. Onun anne babası bu ama maşallah değişik çıktı. Ve dostlar burada da bir tane yine maşallah e, nadir mutasyonlardan biri olan görüyorsunuz Lacewing dediğimiz bir tane kuşumuz var dostlar. Ben de ilk defa lacewing ürettim. Bunu da belirteyim. Şöyle bir netleyebilirsem acaba. Şöyle mi netleyeceğiz acaba? Ha. Lacewing bakın dostlar. Nedir lacewing'in özelliği? Kırmızı gözlü dostlar.
Ama e, lutino gibi sarılığı var. Fakat işte kanatlarında e, kahverengilik ve e, yanaklarında, yani şu yanak dediğimiz yerde gerdan dediğimiz yer, sakal diyoruz bazıları da. Gerdanında kahvelik var dostlar ve kuyruğunda kahvelik var. Ee, çok güzel bir yavru. Rabbim sizlere daha güzellerini nasip eder inşallah. Maşallah demeyi de lütfen esirgemeyin dostlarım. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, Ay Yıldız Üretim kanalına da abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ee, çekilişimiz için zaten gerekli şeyleri söyledik. Umarım anlaşılmayan bir şey olmamıştır. Anlaşılmadıysa tekrar e, bir izah etmekte fayda var. Her iki YouTube kanalımı da, Evde Muhabbet kanalı ve Ay Yıldız Üretim kanalını abone olup videoları beğeniyorsunuz dostlar. Her iki kanalın Instagram hesabı olan Evde Muhabbet Kusu hesabını ve e, Ay Yıldız Üretim hesabını takip ediyorsunuz dostlar. Bunun haricinde e, her iki hesaptan da paylaşılan gönderinin altına üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Etiket yaptıktan sonra hangi ilden katılıyorsanız onu yazıyorsunuz ve sonrasında e, sonucu bekliyorsunuz dostlarım. E, erkek şeyde de yapmayı unutmayın yalnız hesaptan da. Ayın on dördünde inşallah açıklanacak dostlar sonucumuz. bir kilogram daldarı, bir kilogram Mama Life mama ve bir de yüz mililitre Berovit B on iki vitamin dostlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.